Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ehli beyti ecmain. Evet, bugün farklı bir konuyu sizinle işleyeceğiz. Ee, dua terapisi ismi üzerinden. Dua terapisinin dua ve terapi, dua ile iyileşme, dua ile kalbi, ruhi ve bedensel rahatsızlıklarımızda nasıl iyileşme mümkün? Bununla alakalı kaynaklarımız Kuran ve sünnet, bizim şaşmaz kaynaklarımız. Kuran nasıl bir ilaçtır? Kur'an'la iyileşme ve tedavi mümkün mü? Kur'an'la iyileşmeyi hangi ölçülerde ele alırız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bununla alakalı bize öğretileri nelerdir? Ve modern tıbbında temelini aslında bir nevi teşkil eden İbn-i Sina'nın bakış açısına göre e, hastalıklar kaç çeşittir ve iyileşme nasıl mümkün? Bununla alakalı Kuran ve sünnet ışığında bu konuları ele alacağız. İşte dua terapisi denmesinin, dua terapisinin bireysel danışmanlık, aile sorunları ve evlilik sorunlarıyla alakalı, daha doğrusu kalbi ve ruhi hastalıklara, psikolojik rahatsızlıklara nasıl çözüm sunduğuyla alakalı kısa bir kısa ama net çizgilerle bir anlatım yapmayı düşündük. İşte bununla alakalı bu sorulara hep birlikte Kuran ve sünnetten cevaplar arayacağız. Öncelikle Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Bizim birinci şaşmaz kaynağımız. Kur'an-ı Kerim'de şifalanma, iyileşme ya da hastalıkta iyileşme ya da kalbi ve ruhi hastalıklarda iyileşme, şifalanma, e, tedavi olma ile alakalı geçen e, bir ayet var ki serlevha ayetimiz. Bu bizim serlevha ayetimiz ve hep o ayet üzerinden diğer konuları da ele alacağız. Ayet Şura suresi sekseninci ayet-i kerimede geçen hastalandığımda bana şifa veren odur. Burada üç farklı kelime bizim dikkatimizi çekiyor. Tekrar ediyorum. Şura suresi seksen. Kaynağından açıp bakabilirsiniz. Hastalandığımda bana şifa veren odur. Burada bir, birinci dikkatimizi çeken kelime hastalık. Hastalığın mana olarak anlamı ve hastalıktan kastın ne olduğu. İki, şifa. Şifa ne demek? Onu e, öğrenmemizi istiyor ayet-i kerime. Üçüncüsü olarak da hastalandığımda bana şifa veren odur. Ondan kasıt alemlerin Rabbi olan, her türlü noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah Teala'nın ta kendisi. Şimdi Allah Teala'yı bilmek için önce onu okumak, tanımak, tanıdığın ölçüde de sevmek, sevdiğin ölçüde de ona itaat edip muhabbet duymak, sevgi beslemek ve bu muhabbetin sonucunda da muhabbetullah'a ulaşmak var. Bu ayrı bir dersin konusu ama o dikkat çeken üç kelimeden birisi bu. Çünkü Allah Teala'nın bir ismi de ne? Şafi. Yani ne demek? Hast- şifa veren. Hastalandığında Kullarına şifa veren demek. Allah'ın o Şafi ismi. Demek ki ne doktor bize şifa verir, ne ilaç bize şifa verir. Hakiki şifayı verecek olan kimdir? Allah Teala'nın ta kendisi. Şimdi burada teslimiyetimizi, inancımızı bu temel üzerine oturtturduktan sonra devam ediyoruz. Şimdi hastalıktan kast. Hastalıkta şifa nedir? Önce onun tanımını yapalım. Hastalıktan, yani bir hastalığı sadece bedensel rahatsızlık olarak düşünmeyelim. Ruhi hastalıklarımız, kalbi hastalıklarımız ve bedensel rahatsızlıklarımız ya da var olan herhangi bir sıkıntıyı da hastalık nevinden düşünebilir. Çünkü günümüz insanı hastalığı sadece öyle anlıyor. Hastalıktan kurtulma, iyileşme ve bundan kurtulma manasına gelir şifa. Diğer bir ifadeyle var olan rahatsızlığın, kalbi, ruhi, bedeni rahatsızlığın tedavi edilmesi. Burada da tedavide kasıt iki şey var. Bir, maddi tedavi, ikincisi manevi tedavi. Maddi tedavi dediğimiz şey bedendeki var olan ya da manevi olarak kalpte ve ruhta meydana gelen rahatsızlıkların dışa vurmuş halinde bedenin tedavi edilmesi. Ama bataklığını kurutmadığınız müddetçe siz istediğiniz kadar sinekleri, yani dıştaki bedendeki rahatsızlıkları gidermeye çalışın. Bataklık olarak, yani bataklık kurumadığı için sinekler her zaman çoğalmaya devam edecektir. Hastalıklar, belalar, musibetler, sıkıntılar da üst üste gelmeye devam edecektir. İşte buradan hareketle sizin bataklığı kurutmanız gerekir. Yani kalbi, kalbi ve ruhi hastalıklarımızı iyileştirmemiz lazım ki bu da ancak, yine bir kaynak veriyorum. Rad suresi yirmi sekiz. Kalpler ancak kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur, mutmain olur. Dolayısıyla da bu ayetlerden hareketle ne yapar insan? Maddi hastalıklarını ilaç ve melhem şif- nevinden şifalandırabilir. Peki manevi hastalıktan kasıt ne burada? Kalp ve ruh sağlığı. İşte İbn Sina'nın da biraz sonra gelecek zaten. İbn Sina'nın da temelini attığı kalbi ve ruhi hastalıkları iyileşmeyen bir insanın bedensel sağlığa kavuşması mümkün değil tezini ve savunduğumuz bu tezi destekleyen ayetlerden bir tanesi. Hastalandığımda bana şifa veren odur. Şura suresi sekseninci ayet-i kerime. Şimdi bununla alakalı Kuran ayetlerinin açılımı olan ve Kuran ayetlerinin tam anlamamıza bize vesile olan, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı senilerine bakıyoruz. Soru şu: Kur'an'la tedavi olur mu? Evet. Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyururken işittim.
İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerif Hazreti Ali rivayet ediyor. Devanın en hayırlısı Kur'an'dır. İbn-i Mace Tıp yirmi sekiz ve kırk birinci de geçiyor. Devanın en hayırlısı Kur'an'dır. Devadan kasıt bir yerde dert varsa, şimdi burada da hadisi açacak şimdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek gül dudaklarından dökülen bu söz boş ve yavan değil haşa. Deva, bir yerde dert varsa, sıkıntı varsa, bela, musibet varsa oraya da derman gider, şifa gider, ilaç gider. Dert aynı zamanda dermanı da çağırır. Şimdi biraz sonraki ayette, şey hadislerde yine göreceksiniz. Neden dert varsa derman da oraya gider. Bir yerde hastalık varsa, hastalık yani hastalık olarak siz neyi düşünüyorsanız, bedensel, ruhsal, kalbi, sosyoekonomik, ticari, ahlaki, ailevi ne olarak düşünüyorsanız hastalığı, hastalık varsa bir yerde orada reçete de vardır, orada şifa da vardır, orada iyileşme de vardır. Çünkü Allah, şimdi devam ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor. Allah, bu da Buhari Tıbb birde geçen bir hadis. Bakın kaynağından size kaynak da söylüyorum. Yani ezber konuşmuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari Tıbb birde buyurdular ki Allah yarattığı her derdin muhakkak şifasını da var etmiştir. Allah bir dert, bir bela, bir musibet, bir imtihan yaratıyorsa onun derdini de, devasını da, şifasını da yaratmıştır diyor alemlere rahmet Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Buhari Tıbb birde. Şimdi bu iki hadisi şerife baktığımızda demek ki Kur'an-ı Kerim'le ve Kur'an'ın açılımı olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı seniyeleri ve sözleriyle iyileşmek mümkün. İyileşmeden bizim anlamamız gereken, yani günümüz insanı olarak kalbi ve ruhi hastalıkları olan, bedensel rahatsızlığı fazla olan ve bakış açısı bulanmış, farklı madalyanın hiç öbür tarafıyla bakmayan, şu yüzünü hiç görmek istemeyen insanlar olarak, yani günümüz insanı olarak sen ve ben ve bizler ne yapabiliriz? Demek ki her belayı, musibeti, hastalığı, dert, ızdırap, azap, işkence olarak görmememiz lazım. Allah Teala'nın bir imtihan vesilesi olduğunu, bununla bizim manevi mertebelerimizi yükselttiğini, bununla bizim hastalıklarımızı iyileştirmek istediği için bizi bununla imtihan ettiği düşüncesi olması lazım ki bununla alakalı sizi farklı bir kaynağa, Kur'an ve sünnetin tefsiri olan Risale-i Nur Külliyatındaki Hastalar Risalesine de sevk etmiş olayım. Yakında e, çıkacak olan kitabımda da zaten bununla alakalı anekdotlara yer verdim. E, bir insanın e, iyileşmesiyle alakalı bir hastanın veya hasta olan insanın hastalığının ne olursa olsun bakış açısının nasıl olmasıyla alakalı kitapta işledim. Ee, İnşallah oradan da istifade edebilirsiniz. Şimdi bu iki hadisi şerifi okuduk. Devamında diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Kuran ve sünnetle tedavi olur mu dedik ya, şimdi o sorunun cevabını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevaplıyor. Diyor ki sahabe efendilerimize, tedavi olunuz ancak, özür dilerim, tedavi olunuz, Allah ihtiyarlık hariç her derdin devasını da yaratmıştır. Yine bu iki, ikinci hadisi de destekler mahiyetinde ve bu hadis Ebu Davud'da, İbn-i Mace'de ve Buhari'de geçen bir hadisi şerif. Bakın tekrar ediyorum. Tedavi olunuz, Allah ihtiyarlık yani yaşlılık ve ölüm hariç her derdin devasını yaratmıştır. Demek ki böyle bir şey mümkün. Bu kişinin bakış açısı, bilinçlenmesi, şuurlanması, teslimiyet ve tevekkülüyle de doğrudan alakalı. Şimdi yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kuran ve sünnetle iyileşme mümkün mü sorusuna yine kendi mübarek ağızlarından verdiği bir cevaba bakıyoruz. Kaynak Ebu Davud Tıp bir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlardır ki haramla tedavi olmayınız. Şimdi bu haramla tedavi olmayınız kısmı üzerinden, bu hadis üzerinden dua terapisinin iyileştirici metodu, daha doğrusu Kuran ve sünnetin iyileştirici metodu, biz ismine dua terapisi dedik ama dua bütün külliyet kesbettiği için, bütün ibadetleri içine aldığı için, yani Kuran ve sünnet, duanın açılımını bu şekilde anlamamız lazım. Kuran ve sünnetle terapi, yani dua ile terapi eşittir Kuran ve sünnet ile terapi nasıl olur? Haramla tedavi olmayınız buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, bu işin metot olarak oluşturulmasında yüzde yetmiş hisse sahibi olarak diyorum ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlardır ki haramla tedavi olmayın. Günümüz insanların hastalanmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi nedir? Ağız, insanların beslenmenin manasını, kavramını, anlamını yanlış bilmesindendir. Beslenme sadece ağız yoluyla aldığımız besinler, gıdalar değildir. Arkadaşlar bir kere bunun altını kırmızı çizgiyle çiziyorum. Tekrar ediyorum. Beslenme sadece ağız yoluyla midemize aldığımız, bedenimize aldığımız, içtiğimiz su, yediğimiz ekmek, işte e, köfte, pilav, makarna değildir. Sebze, meyve değildir. Beslenmeden kasıt insan beş duyu organıyla beslenir. Yani gözüyle beslenir, kulağıyla beslenir, diliyle beslenir, ağzıyla beslenir, elleriyle beslenir, ayaklarıyla beslenir. Yani beslenme dediğimiz şey kalbiyle beslenir. Ruhun gıdası nedir? Allah'ı zikretmek. Siz ruhu beslemezseniz açtır o ruh. Doyurmanız lazım. Kalbin besini nedir? Allah'ı zikretmektir. Çünkü Allah, ben hiçbir gönüle sığmadım, mümin bir kulumun kalbine sığdım diyor. E Allah'ın evi olan bu kalbi sen beslemezsen ne olur? Kurak bir çöle döner orası. Susuzluktan çatlayan toprağa döner. Yani orayı beslemen lazım. Gözü neyle besleyeceksin? Göz harama bakmayacak.
İşte harama bakmayacak göz helalle beslenmiş olur. Kulak ne yapacak? Haram duymayacak. Dedikodu, gıybet, iftira, yalan, dolan bu sözleri duymayacak. Duyarsa ne olur? Haramla beslenmiş olur. Dil ne yapacak? Dedikodu yapmayacak, gıybet yapmayacak, zan yapmayacak, iftira atmayacak, zulmetmeyecek başkasına. El, ayak bunlar. Bütün bu duyu organlarımız ne yapacak? Haramla iştigal etmeyecek. Siz düşünsenize, bu ağız yoluyla istediğiniz kadar organik besin yiyin, mineral ve vitaminleri alın, istediğiniz kadar sağlıklı yaşayın, spor yapın. Ama diğer bütün göz, kulak, dil, el, ayakla, kalple, ruhla ne yapın? Haramla iştigal edin. Siz ondan sonra deyin ki ben çok sağlıklı besleniyorum. Oley! Siz sağlıklı olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Çünkü sizin kalbi ve ruhi hastalıklarınız Bediüzzaman'ın Hazreti Eyüp Aleyhisselam'la alakalı Risale-i Nur Külliyatı'ndaki dediği gibi biz Eyüp Aleyhisselam'dan daha beter bir hastayız. Çünkü neden? Eyüp Aleyhisselam'ı biliyorsunuz. Peygamber kıssası olarak ona da değinmiş olalım. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalıkları bedendeydi. Kalbi ve ruhi değildi. Zaten öyle olmuş olsa bir peygamber olamazdı haşa. Onun rahatsızlığı bedenindeydi ve diline iliştiğinde dedi ki Rabbim bu hastalık dilime ilişti. Seni zikirden, sana şükürden, sana ibadet etmekten beni alıkoyuyor, korkuyorum. Bu hastalığı benden gider dedi. Ta ki oraya gelene kadar hiç şikayet ve şekva etmedi bakın. İşte Eyüp Aleyhisselam'dan da alacağımız ders ve şey dedi ki daha önceki videolarda peygamber kıssaları boşuna anlatılmıyor bize. Bediüzzaman diyor ki Risale-i Nur Külliyatı'nda biz günümüz insan olarak içimiz dışımıza çevrilse, yani içimiz içimiz dışımıza çevrilse biz Eyüp Aleyhisselam'dan daha beter bir durumda hastayız. Çünkü Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığı bedenindeydi. Ve Allah o suyundan içti, yıkandı, kurtuldu. Biz, bizim içimiz çürümüş, kalplerimiz çürümüş, ruhumuz çürümüş. Allah ve Resulünün davasından uzaklığımız ölçüsünde kalbimiz kurak bir toprak gibi suya kan, kanmış, susamış, çatlamış. Ruhumuz daralmış, patlamış. Allah ve Resulünün davasından uzak kalışımız ölçüsünde. İşte nedir? Bizim içimiz dışımıza çevrilse bizim durumumuz Eyüp Aleyhisselam'dan daha beter bir durumda, daha beter bir şekilde hastayız. O halde ne yapmamız lazım? Kalbi ve ruhi hastalıklarımızı gidermeli, tedavi etmeli ki bedenimiz de sağlıklı olsun. O zaman biz bu beş duyu organımızla birlikte harama bakmaz, haramla iştigal etmek etmez, haramdan uzak kalırsak, Allah ve Resulünün yoluna doğru yönümüzü dönersek ve onlarla hemdem olursak kendimizi arındırma ki daha önceki yaptığımız bütün videolarımızı izleyenler bilecektir. Ala suresinin tefsir ve meal derslerini yaparken Ala suresi on dört, on beş ve on altıda size manevi bir reçete sunmuştum ben. Kur'an'ın e, Tefsir ve mealini yaparken Kur'an'dan bir reçete sundum. Bakın yine kaynak belirttim size. Rad suresi yirmi sekiz. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur, e, mutmain olur. Demek ki huzur kalbin iyileşmesi, ruhu hastalıklarımızın iyileşmesi ancak Kur'an ve onun açılımı olan hadislerle, yani Efendimiz Aleyhisselam hayatı seniyesiyle mümkün. Şimdi işte buradan haramla tedavi olmayınız derken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'a ve sünnete uygun yaşadığınız takdirde siz hasta olmazsınız. Şifalanırsınız, tedavi olursunuz. Ve gelen hastalığı da bir imtihan vesilesi olarak teslimiyetle, sabırla göğüsleyip sebepler dairesinde, bakın sebepler dairesi bu şu demek değildir. Altını bunu da çizeyim. Kesinlikle doktora gitme. Kesinlikle ilaç kullanma. Kuran ve sünnet oku, anla, hayatını yaşa, iyileşirsin demek değildir. Bakın kula düşen sebeplere riayet etmektir. Ama se- sebep nedir? Doktor bir sebeptir. O doktorun yazmış olduğu teşhis sonucunda yazmış olduğu ilacı kullanmak bir sebeptir. Yani sebeplere riayet etmektir. Kul Allah'ın kainat kitabındaki belirlediği prensip ve kurallara yaşama göre sebeplere riayet etmek zorunda. Allah kainatı hep bir sebebe bağlı olarak yaratmıştır, halk etmiştir. Ve o düzen içerisinde işler. O yüzden doktora gideceksin. O bir sebeptir. Yazdığı ilacı kullanacaksın. O bir sebeptir. Ama şunu bileceksin. Ne doktor şifa verir ne ilaç şifa verir. Hakiki şifayı verecek olan Allah'tır. Şafi ismidir. Sen bu teslimiyet içerisinde hastalığa sabredip tevekkül gösterip manevi derecelerinin yükseldiğini bileceksin. Her hastalığın da senin manevi kirlerinden arındırdığını, seni temizlediğini, hatalarını, kusurlarını, günahlarını öte tarafa bırakmadığını düşüneceksin. Ne yapacaksın? Doktora gideceksin, ilacını kullanacaksın, tevekkülünü, teslimiyetini yapacaksın, Allah'tan yardım dileyeceksin. O hastalığı dilerse Rabbim giderir, dilemezse gidermez. Her şey onun tahtı tasarrufunda. Bu teslimiyette geçici dünya hayatını yaşayacaksın ve asıl ebedi hayata intikal edeceksin. Şimdi buradan hareketle, bu hadisten hareketle konunun devamında diyoruz ki her şeyin sahibi olan Allah bütün her şeyi sebeplere bağlamıştır dedik. Dedik ki bedensel hastalıkların şifası ne ilaçtır ne doktordur. Zahirde öyle gözükse de asıl mana aleminde dedik ki bütün hastalıkların iyileşmesinde asıl hekim, asıl ilaç, asıl melhem Allah Teala'nın Şafi ismidir dedik. Bugün modern tıp da bunu tespit etmiştir ve bunu bilimsel olarak ortaya koymuştur. Bütün yapılan araştırmalarda, akademik araştırmalarda, bilimsel araştırmalarda, üniversite araştırmalarında bugün modern tıbbın geldiği nokta şudur.
İnanç dünyası, duygu düşüncesi iyi olan insanların, ruhi ve kalbi hastalıkları olmayan insanların beden sağlıklarını çok çabuk atlattıkları, yüzde otuz beş yüzde kırk bandında çok daha hızlı sürede iyileştikleri ve inanç durumları iyi olan hastaların diğer inanç düşüncesinde olmayan hastalara göre çok daha iyi çabuk iyileştiği bilimsel olarak kanıtlanmış, ortaya konulmuştur. Buradan hareketle de diyebiliriz ki biz bedensel hastalıkların iyileşmesini istiyorsanız kalbi ve ruhi hastalıklarınızı iyileştirin. Evet, şimdi İbn Sina'ya göre hastalıklar kaç çeşit ona bakacağız. İbn Sina diyor ki hastalıklar iki çeşittir. Bugün buna mizaç diyenler var, fıtrat diyenler var. Farklı işte çakralar denilenler var. İşte halbuki biz bunların hepsini İnsanda var olan yaratılmıştan. Çünkü Allah Teala ne diyor? Laqad halaknal insane fi ahseni takvim. Sadakallahu azim. Biz insanı en güzel bir yaratılışta yarattık. Demek ki Allah'ın bizi yaratılış, yani yoktan var edişinde bize koymuş olduğu bazı şeyler var. İşte o bugün şifa akımlarındakilerin dediği gibi çakralarına yok şu çakran bozuk, şu çakran değil. Çakra değil. Biz buna İslami literatürde letaifeler diyoruz. İnsan bedenine Rabbimizin yerleştirmiş olduğu o letaifeleri biz ne kadar işletirsek, yani Allah ve Resulü ile ne kadar hemdem olursak o çakralar o kadar iyileşecek. Allah ve Resulüne bağlılığımız ölçüsünde, teslimiyetimiz, tevekkülümüz ölçüsünde de o çakralar işledikçe, işledikçe bizim letaifelerimiz yükselecek, daha verimli hale gelecek ve biz kalbi ve ruhi hastalıklarımızdan kurtulacağız. Yoksa o çakra şifa akımlarına falan hiç oralara girmeyelim. Oralar uzun konu. İbn Sina diyor ki işte bugün ona mizaç diyenler de var. Yani fıtrat aslında. Mizaç mana olarak fıtrat demek. Allah'ın yaratmış olduğu o ahseni takvime mazhar en güzel şekilde yarattığına uygun yaşamak. Bu da neyle mümkün? İşte bizim oluşturmaya çalıştığımız, kısmen oluşturduğumuz ki zaten var olan Kur'an ve sünnet kaynaklı dua terapisinin de temelini teşkil ediyor. Yani Kur'an ve sünnetle ne kadar hemdem olursan mizacında, fıtratında, ahlakında o kadar güzel olur. Ve İbn Sina diyor ki hastalıklar iki çeşittir. Bir ruhsal, bir de fiziksel. İşte bunun ruhsal ve fiziksel boyutunu şu ana kadar açıkladık. Ruh ve kalp sağlığı, işte İbn Sina aynı zamanda şunu da diyor. Kalp ve ruh sağlığı iyi olmayan insanların bedensel sağlığına kavuşması mümkün değil. Kaynak ne derseniz El Fıtıhı Tıbb isimli İbn Sina'nın, yani tıbbın babası isimli eserindeki ifadeler. Peki bu neyle mümkün? Hepinizin bildiği, sosyal medyada da son zamanlarda çok gördüğünüz ve aslında hakikat olan bir şey. İbn Sina biliyorsunuz bir koyun deneyi var. İbn Sina koyun deneyini şöyle yapıyor. İki tane koyunu alıyor. Aynı şartlarda, aynı ortamlarda beslendiriyor. E, aynı imkanlarda e, Aynı imkanları ona sağlıyor ama bir farkla koyunun bir tanesi o besili ortamdan istifade ettikten sonra istirahat olarak koyduğu yerde güzel bir manzaraya bakıyor. Güzel bir manzaraya bakıyor ve o koyun çok besili, çok süt veren, böyle tam istenilen bir e, koyun haline geliyor. Diğer koyun ise istirahat ettiği, konduğu yerde kurt resmi ya da kurt görebileceği, kurdu hayal edebileceği, düşünebileceği bir yere koyuyor ve kurt, şey koyun belli bir süre sonra diğer koyunla aynı şartlarda beslenmesine rağmen o içgüdüsel olarak, ruhsal ve kalbi olarak, yani ruh, ruhundaki meydana gelen düşünceden dolayı kurdu görerim, kurdu görüyorum, kurt beni yer, kurt beni öldürecek endişesiyle kendine evham yaparak, vesvese yaparak ne yapıyor? O koyun belli bir süre sonra ölüyor. Bu da şunu ispat ediyor. İbn-i Sina bu de, e, deneyinde şunu ispat ediyor. İnsanın ruh, duygu, düşünce, kalp duygu düşüncesi ile kendine vesvese, evham yapması kişide ne yapar? Yani biz o hayvan deneyi, koyun deneyi üzerinden bilimsel olarak kendi şeye gelirsek biz evham yaparak, vesvese yaparak kendimizi daha hasta ederiz ve bu hastalık bizim bedenimize de sirayet eder. Çünkü İbn-i Sina der ki duygu ve düşüncelerin, renklerin bedensel sağlık üzerinde çok büyük etkisi vardır. İşte bugün mizaçla hemdem olanlar ne demek istediğimi anlayacaklardır. Aynı zamanda ben de bir e, o konulara kısmen vakıf olan birisi olarak ya yani mizaçta duygu düşüncelerin, renklerin e, insan sağlığı üzerinde etkisi vardır. Ve İbn-i Sina der ki mesela örnek verecek olursak birkaç tane. Öfke, sinir, sinir stres mideye vurur. Öyle değil mi? Bugün aksini iddia edebilecek var mı? Çok sinir stres çok yaşayan insanların mide rahatsızlıkları fazla olur. Öfke, sinir patlaması yaşayan insanların karaciğer problemleri çok fazla olur. Öyle değil mi? Korku yaşayan insanların, korku, ümitsizlik, endişe yaşayan insanların dalaklarında ve akciğer sorunu, o akciğerlerinde fazla rahatsızlıklar olur. Demek ki bunun gibi bu örnekleri çoğaltabiliriz. Hepsinin de bilimsel kaynağı var ama ben konuyu fazla uzatmamak adına bunları söylüyorum. Ve diyorum ki mesela şöyle bir soru sorsam, bütün bu dersin başından bu yana dinlediğiniz konular içerisinde. Vücutta mutluluk hormonu nerede salgılanır desem insanların hepsi beyin diye söyler. Halbuki bilimsel olarak bugün kanıtlanmıştır ki İnsanın mutluluk hormonunun yüzde doksan beşi bağırsaklarda, kalın bağırsaklarda salgılanır. yüzde beşi beyinde salgılanır. Demek ki insanın mutluluğu, iç huzuru yakalamasında bedenin beyin kadar, hatta beyinden daha fazla etkisi var. İşte bunların hepsinin temelinde İbn Sina'nın bakış açısı. İbn Sina olaylara nasıl bakıyordu? Hem bir tıp bilgini olarak baktığı gibi o tıp bilgisinin temelini de Kuran ve sünnet oluşturuyordu. İşte bütün buradan hareketle en başta sormuş olduğumuz, en başta sormuş olduğumuz Kuran nasıl bir ilaçtır? Kuran ile tedavi olur mu sorusunu bu şekilde kaynaklarından size açıklamış oldum ki bütün bu ders aynı zamanda aslında dua terapisinin de temelini oluşturuyor. Bireysel rahatsızlıklarda, psikolojik rahatsızlıklarda, aile sorunlarında, evlilik sorunlarında, çift danışmanlıklarında, yaşam koçluğunda, manevi danışmanlıkta, bunların hepsinde bizim dua terapisi olarak uygulamış olduğumuz temel nokta, dayanak, kaynak bu. Şimdi bununla alakalı size yüzeysel bir bilgi verdikten sonra diyorum ki kalbi ve ruhi hastalıklarınızı iyileştirmeden bedensel sağlığa kavuşmanız mümkün değil. Rabbim Kuran ve sünnet çizgisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Kur'an'ın getirmiş olduğu hakikatlere sinesini ve gönlünü açarak kalbi ve ruhi hastalıklarını iyileştiren, böylelikle de bedensel şifalanmaya vesile olan kullarından eylesin diyorum. Bu tarz paylaşımların devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı ve başka insanlara da ulaştırmayı, ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve bu tarz paylaşımlardan ve benzeri paylaşımlardan istifade etmeyi unutmayınız diyorum. Allah'a emanet olunuz. Vesselam.